Merhabalar, ben Nurgül Düzenli. YouTube Astroloji kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay'dan bahsedeceğim. Önce genel etkileri anlatacağım biliyorsunuz ki, daha sonra da burçlar bazında değerlendirmeleri aktarıyor olacağım. Detaylı anlatımlarıma başlamadan önce online eğitimimin duyurusunu yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki düzenli aralıklarla eğitimler açıyorum. Bir sürü astroloji sınıflarımız var. on sekiz Şubat tarihinde online temel seviye sınıfım açılıyor. Bu eğitim her çarşamba günü saat on dokuzda yirmi bir otuz arasında olacak. Eğitimlerimizde bol uygulama var. Öğrenciler söz sahibi oluyorlar. Bol bol pratikler yapıyoruz. Öğrencilerin haritalarını da açıyoruz. Bu eğitimde siz de yer almak istiyorsanız iletişim bilgilerinden tarafıma ulaşabilirsiniz. Veya çok özel bir gündeminiz varsa, kafanız çok karışıksa doğum haritası danışmanlığı almanızı da tavsiye ediyorum. Şimdi genel anlatımlarıma Aslan Dolunay'ıyla başlayalım. Dolunay yirmi beş Ocak tarihinde akşam yirmi elli üçte beş derece Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor olacak. Biliyorsunuz ki dereceler çok önemli. Her aslanı aynı şekilde etkilemiyor. beş derece civarındaysanız siz daha yoğun etki alıyorsunuz. Ve ayrıca sabit burçlar dediğimiz Aslan, Kova, Akrep, Boğa burçları çok daha yoğun etki alacaktır. Aynı zamanda doğum haritanızın Aslan ve Kova olan evlerinde e, dolunayı deneyimleyeceksiniz. Biraz astrolojiyi bilenler açısından da böyle bir tüyo da verelim. Veya eğer ki Aslan ve Kova'da gezegenleriniz varsa o e, alanda bir dolunay gerçekleşecek. Şimdi genel anlatımlarımı biraz daha derinleştirmek istiyorum. Dolunaylar tamamlanma, bitiş, sonuca varma, yoğun duygular yaşama, restleşme gibi duyguları çıkartır. Yani aslında her şeyin daha görünür olduğu, ayın en parlak olduğu zamanda bastırdığımız duyguların açığa çıktığı bir süreci işaret eder. Dolunaylarda hem bedensel sağlığımız hem de ruhsal sağlığımıza dalgalanmalar yaşarız ve etkileşime gireriz. Bazıları bunu çok daha fazla yaşar, bazıları biraz daha az yaşar, bazıları da enerji artışı olarak deneyimleyebiliyor. Bu tamamen doğum haritanızın durumuna göre şekilleniyor. Aslan dolunayı demek ne ile alakalı? Ana başlıkları, ana konuları şöyle bir değerlendirelim. Aslan dolunayında çocuklar var, aşk hayatı var, eğlence var, borsa var, riskli kazançlar var, şans oyunları var, yaratıcılık, sahne, ünlüler. Demek ki bu konularla alakalı bir gündem yaşanacak. Genel olarak baktığımızda e, yaratıcılıkla, sahneyle alakalı bir gündeminiz varsa bunlarla ilgili kararlar alınabilir. E, aynı zamanda çocuklarla alakalı gündemler dediğimizde ülke gündemi açısından baktığımızda çocuk konuları daha ön planda olacaktır. E, artı eksi birçok yorumlar, e, durumlar karşımıza gelecektir. Ve aynı zamanda bireysel olarak da çocuklarla ilgili gündemimiz neyse ona benzer durumlar karşımıza gelecektir. Bazı kişiler hamile kalabilir, bazı kişiler çocuklarla ilgili haberler alabilir. Bazı kişiler çocuk sağlığıyla ilgilenebilir. Çünkü bu dolunayın sağlık sembolizmasını tetikliyor. E, dolunay haritasına şöyle bir baktığımızda E, Dolunay'ın yükselen burcu Başak ve e, Güneş Kova'da, Ay Aslan'da. Yani bu ne demek aslında? E, Güneş Kova, Ay Aslan karşıtlığında yaşayacağız. Biraz açılardan, biraz teknik terimlerden bahsedeceğim şimdi. Güneşin yanında Plüto var. Demek ki plütonik bir etki var bu e, dolunay sürecinde. Plüton etkisiyle birlikte e, yoğun duygular, bastırılmış duyguların e, restleşme şeklinde açığa çıkması var. Aynı zamanda Jüpiter Boğa'dan bir kare açı yapıyor ve tek kare dediğimiz teknik boyutta bir açı oluşturuyor. Bu da abartı durumunu açığa çıkartıyor. Mesela aşırı bir özgüvenle abartılı tepkiler vermek olabilir. Harcama artışı olabilir. Gereksiz giderler olabilir. Yani onu da alayım, bunu da alayım gibi durumlar oluşabilir. Ülke gündemi olarak bakar, bakarsak da zamlar gündeme gelebilir. Enflasyon artışı yine gündeme gelebilir. Çünkü burada sert bir açı kalıbımız var. Bu dolunay haritasının yükselen burcunun Başak olması nedeniyle de aynı zamanda Güneş Plüto işte dolunay eşit ev sistemine göre altı on ikiye de çalıştığı için sağlık sembolizması çok fazla aktif. Yani aslında salgın hastalıklarla ilgili gündemler evet zaten odağımızda var. Bunlarla alakalı daha yoğun e, durumlar karşımıza gelebilir. Bu burası ciddi bir risk oluşturuyor. Kesinlikle bu dönemde bedensel olarak kendinize ekstra kontrollü olmakta fayda var. Bu dolunay haritasında Merkür, Mars, Oğlak Burcu'nda kavuşuyor. Demek ki dilimiz sivri olacak biraz. Net fikirler ortaya koyacağız. Doğru bildiğimizi savunmak isteyeceğiz. Biraz bazen de hırçın konuşmalar olabilir. Bu burası bir Şiron'dan kare alıyor. Bu ne demek peki? Dil yarası, sert konuşmalar, ee, sakarlık, kazalar risk oluşturuyor. Çünkü Mars Şiron karesi bir e, kaza artışı yaşa, yaşatacaktır. Yani aslında ülke gündemi olarak baktığımızda e, kazalarda artış olabileceği bir dolunaydan bahsedebiliriz. Aynı zamanda bazı kişiler çocuk sağlığıyla ilgili olabilir. Bazı kişiler aşk hayatıyla alakalı fikir ayrılıkları şeklinde deneyimlenebilir. Ee, diğer taraftan bu dolunay haritasına baktığımızda bu dolunay bizim aslında yirmi sekiz Ekim'de yaşadığımız ay tutulmasını tetikliyor. Ee, Ekim-Kasım civarında yaşanan gündemlere benzer gündemleri karşımıza getirebilir diyebiliriz. Yani aslında orada ne vardı aslında? Sosyal medyada işte fenomenler, influencerlarla alakalı, ünlülerle alakalı gündemler, parayla alakalı gündemler gelmişti. Ee, onların devamı şeklinde bir gündem karşımıza gelebilir veya herhangi bir ünlüyle alakalı bir durumlar karşımıza gelebilir. Ee, deprem konusu e, yine tetiklenebilir bu dolunayda. E, Bununla ilgili açılar var. Çok bu detaya girmemize gerek bulmuyorum. Depremle ilgili ufak tefek böyle e, küçük sarsıntılar e, olmasını ümit ediyoruz tabii ki. E, deprem riskini de yine taşıyor. Büyük bir deprem e, olarak e, beklemiyorum işin açığı.
Şimdi bu dolunay haritasının genel açıları e, bu şekilde. E, şöyle bakıyorum. Satürn yüz elliliği var. Bu da çok önemli. Satürn sorumluluklarla alakalı. Demek ki bir sorumluluğumuzla alakalı stres olacağız. Bu evlilik ilişkilerle ilgili olabilir. Ortaklı işlerle alakalı olabilir. Biraz e, duygusal olarak engellendiğimizi hissedeceğiz. Bazı kişiler ego yapacak bu dolunay sürecinde. Bazı kişiler de abartılı bir özgüven artışı şeklinde olabilir. Böyle bir ikilem durumu söz konusu. Şimdi genel anlatımları bu şekilde. Şöyle bakalım eksik bir şey anlattık mı diye. Evet, genel olarak anlatımlarım bu şekilde. Şimdi burçlar bazında değerlendirmeleri sizlere aktarmak istiyorum. Koçlar ve yükselen burcu koç olanlar beşinci evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Bu sizin için çocuklarla alakalı mevzuları e, öndem, e, gündeminize getiriyor. Çocuk okuluyla alakalı olabilir, çocuk sağlığıyla alakalı olabilir. E, veya hamile kalmakla alakalı gündemler yine karşımıza gelebilir. E, diğer taraftan sahne, yaratıcılık, ön planda olma, bunlarla alakalı gündemler olabilir. Riskli yatırımlardan uzak kalmanızı öneriyorum. E, burası sizin için biraz iletişim sorunları e, getirebilir. Yani aslında kariyerle, işle alakalı, aileyle alakalı bu dolunay size e, biraz iletişim sorunları getirebilir. Dolunay civarı günlerde biraz daha temkinli olmak iyi olur. Aslında dolunay size iyi açı yapıyor ama Merkür Mars'ın Oğlak'taki kavuşumundan dolayı e, aile veya iş konularında, iletişim konularında veya sakarlıklarla alakalı gündemlerde karşınıza gelebilir. Umuyorum ki bu dolunayda kendinizi ön planda tutacağınız gelişmeler içerisinde olursunuz. Evet, sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Şimdi boğalar için şöyle bir gündem var. Dördüncü evinde bir dolunay gerçekleşiyor. Dördüncü ev, ev, aile, yuva ile alakalı konu, gündemler. Aile içerisinde fikir ayrılıkları olabilir. Aile içerisinde bir işte yer değişimi, taşınma, eşya değişimi, ev konularında biraz aileyle ilgili ego, gurur yapma gibi durumlar olabilir. Bir ayrışma, ayrılma, bir duyguları abartma durumu e, oluşabilir veya şehir dışında yaşayan tanıdıklarınız varsa veya işle ilgili konularda biraz fikir ayrılıkları olabilir. İçten içe yara aldığınız konuları sert söylemlerle ifade edebilirsiniz. Böyle durumlar olabilir. Bu dolunay sizin için çok önemli çünkü sabit bir burçsunuz. Dolunayda en, en çok etkilenen burçlardan bir tanesisiniz. Ee, burada işinizle alakalı ve evinizle alakalı bir karar alabileceğiniz durumları işaret etmekte. Burada biraz daha mesleki olarak e, gücünüzü elinize almanız size çok daha iyi gelecektir. Evet, İkizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Şimdi ikizlerin üçüncü evinde bir dolunay var. Üçüncü evde eğitim, öğretim, iletişim, kardeşler, akrabalar, yakın çevre. Demek ki bir iletişim problemi olabilir. Yakınlarımla alakalı kurduğum bir iletişim aksilikleri olabilir. Anlaşma, sözleşme, araç alım satım bu dönemde önermiyoruz. Ee, bu dönemde biraz daha yakın çevrenize değil de uzak çevrenize odaklanmanız çok daha iyi olacaktır. Belki işte eğitim, yolculuklar olabilir, belki seyahatler, tatil planları, bu tarz konularla ilgili olabilir. Ancak Ee, bir taraftan da çıkabileceğiniz yolculuklarda aksilikler olabilir. Buna dikkat edin. Yani belgelerinizi falan iyi kontrol edin. Bu anlamda e, önemli olacaktır. Diğer taraftan bir ödeme durumu, para çıkışı durumu oluşabilir. Bir şey için para harcayabilirsiniz veya bazı kişiler arkadaş ilişkilerinde yanlış anlaşılmalar e, durumu da oluşabilir. E, bilginizi güçlendirmeniz, bilgiyle alakalı yeni şeyler öğrenmeniz bu dönemde size katkı sağlayacak bir senaryodur. Evet, sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Para alanınızda, iş alanınızda bir dolunay etkisi var. Maddi konularla alakalı bir karar verme, bir para harcama, bir çıkış durumu olabilir. Yani bir para çıkışı durumu olabilir. Bunu bilinçli bir şey için de harcayabilirsiniz. Bilinçsiz bir şey için de harcanabilir. Ee, çok e, ani hareket ederek para harcamamak iyi olacaktır aslında. Diğer taraftan bazı kişiler için evliliğinde veya kariyerinde iletişim sorunları, yanlış anlaşılmalar, kırıcı sözler gibi durumlar olabilir. Buna dikkat etmek de yine iyi olacaktır. Buranın ana gündemi hani kariyerinize bağlı bir karar alıp bunun maddi durumunuza yansıması gibi bir durum olabilir. Biraz daha özgüveninizi açığa çıkartmanız gerekiyor. Maddi konularda e, sadece önceden alınmış kararlarla ilgili bir karara varabilirsiniz veya alacaklarınız varsa bunu tahsil edebilirsiniz ama yeni bir iş girişimi açısından verimli olunmayacak. Evet. Aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, e, tabii ki dolunayın başrol oyuncusu sizsiniz. E, bu ilişkilerle alakalı bir karşı karşıya kalacağınız durumu, bir ortaklığınızda, bir evlilikle alakalı, bir ilişkiyle alakalı bir zıtlaşma, bir fikir ayrılığı olabilir. Bir durum, bir kişiyle bir şeyi bitirebilirsiniz. Karşınız bir kişiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Veya işte bu durum kariyerinizle alakalı bir özgüven sorunu yaşanabilir veya abartılı duygusal yaklaşımlar yine gündeme gelebilir. Ayrıca bu dönemde dolunay etkisiyle birlikte sağlık hassasiyeti olabilir. Yanınızda çalışanlarla ilgili problem olabilir. Uzaklar, şehir dışı, online veya hukuksal konular, sosyal bağlantılarla alakalı bir iletişim e, aksiliği de olabilir. Sağlık konusunda da ekstra dikkatli olmak bu dönemde sizin için iyi olacaktır. Biraz dolunay civarında gergin hissedebilirsiniz bedensel olarak veya ruhsal olarak. Gergin hissedebilirsiniz. Biraz uykusuzluklar olabilir. Bu dönemde e, böyle ben demek yerine biraz işbirliğine açık olmak gerekiyor. Biraz karşıdakini dinlemek gerekiyor. E, karşıdaki kişiyle hareket edebilmenin yollarını arayabilmek bu anlamda iyi olacaktır. Evet, sıradaki burcumuz Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. on ikinci evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. on ikinci ev kapalı bir alandır, geri planda gizli bir alandır. Klasik bilgilerle baktığımızda burası sorun çıkartan bir evdir. Buradaki dolunay da bizi geri planda bir şeyle yüzleştiğimizi, bir sırrın açığa çıkarılması, arkanızdan konuşulan bir şeyin açığa çıkması olabilir. Veya işte biraz daha baktığımızda e, uykusuzluklar olabilir. Ruhsal olarak kendinizi dolunay civarında Biraz karışık hissedebilirsiniz. Diğer taraftan sağlıkla alakalı gündemler yine karşımıza gelebilir. Hastaneyle alakalı gündemler yine oluşabilir. Bu dolunayda yapılması gereken sizin için hizmet etmeye odaklanmaktır. Görev bilinciyle hizmet etmeye, sorumluluklarınıza odaklanmaktır. Geri planda saklanmak, geri plandaki konulara çok oyalanmak yerine e, sorumluluklar, işte, işte birilerine yardım edebilirsiniz, birilerine hizmet edebilirsiniz, sokak hayvanlarına bakabilirsiniz, hastalara bakabilirsiniz. Bu anlamda e, sizin için bu çok daha iyi olacaktır. Aşk hayatınızda iletişim sorunları olabilir. Çocuklarla ilgili iletişim sorunları olabilir. Ya çocuklarla ilgili bir ödeme gibi bir durum olabilir. Para tartışmaları gibi durumlar da olabilir. Çünkü bunlar niye olabilir diyoruz? Herkese göre, yaş grubuna göre durumlar değişiyor arkadaşlar. Ee, sizleri burada iki üç dakikada özetlemeye çalışıyoruz. Ee, buradaki olasılıklardan birkaçı sizin hayatınıza dahil olabilir. Ama çok özel bir gündeminiz varsa doğum haritası danışmanlığı almanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Evet, sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar on birinci evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Sosyal hayat, arkadaşlıklar, dostluklar, e, sahnede olduğunuz, kendinizi gösterdiğiniz bir alanda e, bir fikir ayrılığı, bir tamamlanma, bir bitiş, belki bir arkadaşla yollarınızı ayırabilirsiniz. Sevgiliniz varsa sevgiliyle yolları ayırabilirsiniz. Bazı kişiler hamile kalabilir. Çocuk sahibi olmayla alakalı gündemler olabilir. Ee, bu dolunay aslında size iyi bir açı yapıyor ama e, ikilemde kaldığınız bir konuda netleşmeye başlıyorsunuz. Ee, burası birçok terazi için, evli olanlar için çocuk, torun veya buna benzer gündemler getirebilir. Ee, bazı kişiler için de bir sorunlu olan bir ilişkiyle ayrışma gibi bir durum getirebilir. Bu dönemde aile içerisinde fikir ayrılıkları olabilir. Anne babayla, evde yaşadığınız kişilerle iletişim sorunu olabilir. Eşle ilgili e, yaralayıcı sözler olabilir. Aynı zamanda ev içerisinde ufak tefek sakarlıklar olabilir. Buna da dikkat etmekte fayda var. Evet, sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar. onuncu evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Kariyerinizde, mesleki alanınızda bir dolunay. Ee, bir şeyi tamamlanma, sonuç alma, bitirme, evle, işle alakalı bir konuda yer değişimi, işle ilgili kararlar almak gibi durum olabilir. Veya birisiyle fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. Ortaklı yaptığınız çalışmalarla alakalı fikir ayrılıkları da olabilir. Yine aynı zamanda abartılı duygusal tepkiler olabilir. Burada biraz daha evinize, yuvanıza yönelmeniz, evin içerisinde yapılacak konulara yönelmeniz belki. Aileye biraz daha anlayışla yaklaşmak belki. Aile içerisinde birlik bilinciyle hareket etmek sizin için çok daha iyi olacaktır. Burada bir durum var. Kardeşler veya yakın çevre, arkadaşlar, öğrenciler, trafik, yolculuk, işte buralarla ilgili bir aksaklık var gibi duruyor. Biraz sakarlıklar olabilir. Yakın çevrenizden birisiyle iletişim sorunları olabilir veya yakın çevrenizden birinin arkadaşların mesela bir sağlık konusu veya onlarla alakalı gündemler olabilir. Bunlarla ilgilenebilirsiniz. Bu dönemde Biraz daha özgürleşmek isteyeceğiniz bir dolunay süreci olacak. Dolunay sizi çok etkileyecektir çünkü sabit bir burçsunuz. O günlerde biraz daha kontrol etmeden akışına bırakarak yaşamak çok daha iyi olacaktır. Evet, sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Yayların dokuzuncu evinde dolunay olacak. Demek ki yurt dışı, uzaklar, eğitim, e, hukuksal konular, üniversite belki, yolculuklar, uzaklardaki tanıdıklarımızla alakalı olarak bir ayrışma, bir karar, bir yüzleşme durumu var. Aynı zamanda e, burası diyor ki aslında bu dolunay, uzaklara odaklanma, yakın çevrene odaklan, kardeşlere odaklan, en yakınlarına, arkadaşlarına, kankalarına odaklan. Yeni bilgi öğrenebilirsin, yeni araştırmalar yapabilirsin. Bu dolunay sana iyi gelecek aslında baktığımızda. Biraz daha ben demek noktasında harekete geçebilirsin. Yine eğitim de verebilir, eğitim de alabilirsiniz. Böyle bir durum da olabilir. Yalnız burada parayla alakalı öyle dikkatli olmak gerekiyor. Para harcama, para çıkışı gibi durumlar olabilir. Çocuklara para harcama, sevgiliye para harcama veya buna benzer durumlar. Şans oyunları asla <laughs> önermiyorum. Ee, bu Bu dolunayda kimseye önermiyorum ama size de ekstra önermiyorum. Şans oyunları, borsa, bu tarz şeyler açısından çok da verimli değil. Ee, bu dolunayda seyahat etmek ve bilginizi güçlendirmek sizin için uygun olabilir. Ama seyahat ederken de e, evrakları, kayıtları, kürekleri böyle bunları iyi kontrol etmek çok daha iyi olacaktır. Evet. Sıradaki burcumuz Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Şimdi Oğlaklar için aslında bu dolunay sekizinci evinizde gerçekleşiyor. Yani para, aslında başkasının parası. Ee, işte banka, kredi, vergi, eşin parası, sağlık, ameliyat, bu tarz konularla alakalı gündemler var bu dolunayda. Bu dolunay sizi biraz gerebilir. Ee, psikolojik olarak gelgit yaşayabilirsiniz. Çünkü Merkür, Mars da sizin burcunuzda. Burada bir iletişim problemi olduğunu gösteriyor. Aile içerisinde aileyle ilgili bir iletişim problemi olduğunu gösteriyor. Yanlış anlaşılmalar olabilir, sakarlıklar olabilir. Bunları duyuyorsanız olmak zorunda değildir. Önlem almak, tedbirli olmak fayda yaratır. Yani burada e, böyle bir olasılık olduğundan bahsediyoruz. Biz bunu yönetmek için harekete geçebiliriz. Böyle de bir durum var. Ee, Burada maddiyatla alakalı, parayla alakalı alışverişlerinizde dikkatli olmak gerekiyor. Çok hayırlı olmayabilir sizin için yapacağınız alışverişler, alım satımlar. Dürtüsel hareket etmemek gerekiyor. Özellikle dolunay civarı günlerde veya bazıları şöyle de yaşayabilir. Parayla ilgili uzun süredir beklediğiniz bir gündem onunla ilgili tamamlanma durumu da açığa çıkabilir. Özellikle ayın yirmi beşi civarında uykusuzluklar, biraz e, buna benzer gündemler yine karşımıza e, gelebilir. Burada biraz daha mesleğinize, işinize, kendi kazançlarınıza e, yönelmeniz sizin için çok daha iyi olacaktır. Evet.
Kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, sevgili kovalar, Plüto Kova burcuna geçiş yapıyor. Artık son günlerdeyiz ve bu sizin için çok önemli bir dönem başlıyor. Şimdi bu dolunayda bakalım neler yaşayacaksınız. yedinci evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Ee, bir şey bitiyor, bir şey sonuç alıyorsunuz. Uzun süredir var olan bir şeyi artık bırakma kararı alıyorsunuz. Bu ne olabilir? Ee, uzun süredir karşınızda duran bir problem, ilişki, ilişki problemi olabilir, evlilik problemi olabilir, ortak çalışmalarla ilgili olabilir. Bununla alakalı bir karar alma durumunda e, olabilirsiniz, yüzleşmeler olabilir. E, özgürleşmek isteyebilirsiniz bu e, dolunay sürecinde. Biraz daha kendinizi seçmeniz gerekiyor bu dolunayda. Ben demeniz gerekiyor. Karşınızdakine göre değil de kendinize göre yaşamanız gerekiyor. Ama ego yapmadan bunu değerlendirmek çok daha iyi olacaktır. Aynı zamanda burası sizin için geri planda olan dedikodular, konuşmalarla alakalı bir problem yaratabilir. Arkadaşlarla problem olabilir, yakın çevrenizle ilgili problemler olabilir. Burası biraz da yolculuklarda da yine dikkatli olmak gerekiyor. Bu dolunay sizin için önemli olacaktır. yirmi beşi civarında yeni kararlar almamaya dikkat edelim. Hani bir şey bırakmakla ilgili bir sıkıntı yoktur. Ama yeni başlangıç için verimli değildir. Sağlığınıza özen gösteriniz. Evet, sıradaki burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olanlar. Şimdi balıklar için altıncı evinde bir dolunay gerçekleşiyor. altıncı ev sağlık evidir, hizmet evidir, günlük rutinlerimizdir. Günlük rutin çalışmalarınızda bir şeyi bitirme kararı alabilirsiniz. Bir şeyi bırakma kararı alabilirsiniz. Sağlık konusunda hassasiyetler olabilir. Ee, bedensel olarak kendinize iyi bakmanızı öneriyorum bu anlamda. Ee, ve e, diğer taraftan plansız harcamalarınız olabilir. Para kullanmayla alakalı bir, yani böyle beklemediğiniz harcamalar olabilir. Ee, burada para konusunda plan yapabilmek gerekiyor veya sosyal çevrenizde, arkadaş ilişkilerinizde fikir ayrılıklarınız olabilir. Onlarla ilgili böyle bir karşı, karşıt kalma durumu da yine oluşabilir. Bu dolunayda biraz daha içe çekilmek, kendi halinize kalmak, geri planda belki çalışmalar yapmak, inzivada kalmak, işte belki dualar, ritüeller, mantralar, meditasyonlar yapmak çok daha iyi olacaktır. Dolunay civarında hem ruhsal hem fiziksel dalgalanmalar olabileceği için ruhunuza yatırım yapmanız size fayda sağlayacaktır. Çünkü biliyorsunuz ki dolunay etkili, dolunaydan etkileniriz ama biz bunları biraz daha yönetebiliriz. Bunları duyuyorsak yönetebileceğimizi işaret etmekte, e, önlemimizi alarak ilerleyebiliriz. Ama çok özel gündemleriniz varsa doğum haritası danışmanlığı almanız sizin için çok daha iyi olacaktır. En doğru cevaplar doğum haritanızda olacaktır. Evet, on iki burcu özetle sizlere aktardım. Ee, umuyorum ki dolunay sürecinde e, faydayla ilerleriz. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.